Günaydın, umutla, vaatle uyananlar. Noel sevincini yaşadık, Epifanya sevincini yaşadık, yılbaşı sevincini yaşadık. Birbirimize hediyeler, armağanlar verdik. Müneccimlerin geldiğini anlatmıştım ben geçen videoda. Bu üç müneccim simgesel olarak uzak doğudan her biri ayrı şehirden gelerek İsa'ya hediyeler getirdiler. İsrail'in doğacak kralını. Ancak onlar İsrail'in doğacak kralından başka göklerden İsrail'in bir Mesih de beklediğini biliyorlardı. Dolayısıyla bu hediyeler hem krala layık hem Mesih'e layık hediyeler. Birinci müneccim altın getirdi simgesel olarak. E, krala ne verilebilir ki altından başka? Kralın neye ihtiyacı vardır krala? Kendi zenginliğini gösterebilmek için en önemli hediyeyi sunuyor, altın. İkincisi tütsü. Üçüncüsü de mür. Tütsü İsa'nın kral olmaktan başka yaşayacağı dönem içinde kahin olacağı, ulusunun günahları için aracılık edeceğini ve İsrail kavmine Musa'nın getirmiş olduğu yasayı tamamlayacağının işaretidir. Altın kral olacağının işaretidir. Evet, İsa evrenin kralı. Keşke bizim de kralımız, baş köşeye koyduğumuz en büyük kralımız olabilse. Üçüncüsü de çok enteresan bir hediye getiriyor. Mür. Mür gelmiş olduğu uzak doğudaki kendi hastalarına sürdükleri e, yaraları iyileştiren bir yağdı. Aynı zamanda mür ölülere sürülürdü. Öldükten sonra bütün vücudu bu mürle kaplanırdı. Üçü de bilmeden getirmiş olduğu hediyelerle İsa Mesih hakkında İsrail kavminin beklediği, özlediği peygamberlikten daha büyük bir peygamberlik yaptılar. Yani İsa Mesih'in kral olacağını, kahin olacağını ve öleceğinin işareti olan bu üç armağanı getirdiler. Etraftaki çobanlar da işte bu e, görüyorsunuz tavuk var elinde, herhalde yumurta getirmiştir. Öbürü bir kuzu getirmiştir. Kim bilir o yan köydeki bir kadın ne getirmiştir bebeğe. Ve kundaktaki bebek, kundaktaki İsa Mesih bugün bizlere soruyor. Sen bu videoyu izleyen sen iki bin yirmi iki yılının Noel ve Yılbaşı bayramında bana ne hediye getirdin? Biz Mesih'e ne hediye getirmiş olabiliriz? Ailemize, dostlarımıza, tanıdıklarımıza günler önceden, aylar önceden hediyeler tasarladık. Hepsinin içine değiştirme kartlarını koyduk. Belki getirdiğim hediyeyi beğenmez de değiştirebilir. İsa'ya öyle bir hediye vermeliyiz ki o hediye onu cezbetsin, onu mutlu etsin.
Tabii iki bin yirmi iki yıl sonra İsa'ya ne hediye verebiliriz? Göremiyoruz bile. Ama İsa canlı ve Rab olarak bugün hala yaşamakta ve bizden bir hediye bekliyor. Eski çağlarda İsa'nın bir azizle birlikte yapmış olduğu bir diyalogdan bahsediyorum. Bahsetmek istiyorum size. Aziz Hieronymus. Aziz Hieronymus kilise içinde çok büyük faaliyetlerde bulunduktan, kitaplar yazdıktan, ilahiler, şarkılar yazdıktan sonra İsa ile daha yakın olabilmek için kendini keşiş hayatına adar, çöle kaçar, yalnızlığı seçer, duaya, devamlı duaya kendini verir, sürekli kontemplasyon içindedir, sürekli Rab'le göklerle ilişki içindedir. Ve bir gün <coughs> rüyasında İsa Mesih ona görünür <coughs> ve sorar: Hieronymus, bana ne hediye etmek istersin? Aynı bugün sana sorduğum gibi. Antonio, Kirkor, Anis, Mustafa, Cüneyt, bana ne hediye etmek istersin? Bu yılda mağarayı yaptın, beni simgesel olarak evine konuk ettin. Bu yılda kiliseye ibadete gittin. Geldin beni ziyaret ettin. Komünyonumu aldın. Bedenimi, kanımı paylaştın. Ve hiçbir hediye getirmedin bana. Aziz Hieronymus, bana ne hediye etmek istersin? Aziz değildi o zaman tabii. Sonradan azizliği ilan edildi. Bilmem diyor Rab, ne vereyim sana? Sana bütün eserlerimi hediye edebilirim. Yazdığım kitapları. İsa ona yetmez. Peki ne verebilirim bilmiyorum ki. Yaptığım senfonileri, ilahileri, bunları sana verebilirim. İsa yetmez. Şaşırır Aziz Hieronymus, biraz da üzülür. Çünkü başka hiçbir şey yoktur. Başka ne verebilirim İsa'ya? Ve İsa'nın Hieronymus'a cevabı: bana günahlarını ver. İsa'nın bu çağın insanından tek bir beklentisi var. Kiliseye giderken, mağaraya giderken ona günahlarınızı getirin. Evden çıkarken ibadete gitmek için deyin ki Rab, bugün de ben kiliseye geliyorum. Bu bir anane, bir gelenek olmasın. Sana bütün kalbimle bir hafta boyu, geçen yıl boyu, ömrüm boyu işlemiş olduğum bütün günahlarımı sana sunmak istiyorum. İsa'yı mutlu edebilecek en büyük hediye günahlarımız. Çünkü o günahlarımızı üzerine almak için göklerden inip insani tabiatını aldı. Annesini seçerek bir makineden bir bebek olarak doğdu. Ve bu bebek yaşantısı boyunca tek bir amacı vardı.
Babasının, göklerde olan babasının adını tanıtmak, merhametini tanıtmak. Çünkü bizim bugüne kadar hep Tanrı Allah arayış anlayışımızın içinde Allah hayatımızı sorgulayan, yargılayan ve yaşadığımız hayata, ömre göre bize cenneti veya cehennemi layık gören bir Allah. Öyle değil. Bizim Tanrımız Peder Allah, İsa Mesih'in babası, sevgi Allah. Biz evdeki babalar çocuklarımızı sevdiğimiz gibi o peder sıfatıyla bizleri sevmekte. Bir baba şefkatiyle bizi kucaklamakta. Ve İsa Mesih babasının oğlu olarak yeryüzüne gelerek gerçek insan ve gerçek Allah olarak aramızda yaşayarak bize tek bir şey istemeye geldi. Günahlarınızı bana verin. Hırsızlıklarınızı, cimriliklerinizi, fuhuşlarınızı, zinalarınızı, Musa'nın on emirde bahsettiği gururunuzu, bencilliğinizi bana verin. Mağarada beni ziyarete geldiğiniz zaman bana verebileceğiniz en mükemmel hediye kendi hiçliğiniz, günahlarınız. Çünkü ben o günahlarınızı affetmek için yeryüzüne geldim. Ben bütün o günahlarınızı doğduğum günden öleceğim, haça geleceğim güne kadar hepsini vücudumda toplayıp haçın üzerine çakmak için dünyaya geldim. Ben sadece doğup yeryüzündeki yasayı tamamlamaya gelmedim. Ben sizi babamla barıştırmaya geldim. Bunun için bizler de mağaranın önüne giderken kendi içimizde İsa'ya yapmış olduğumuz bütün günahlarımızı itiraf edelim. Bazı farklı Hristiyan inançları içinde gidip pederlerimize itiraf etme lütfu var. Ve bunları kilisenin bağışlama yetkisi var. İsa Mesih'in adına. Biz günahlarımızı itiraf edersek bunlardan özgür olacağız. Endişelenmeyin, gene günah işleyeceğiz. Çünkü zayıfız ama İsa'nın karşısına günahlarımızı hediye olarak getirebiliriz. İsa'yı memnun edebilecek en büyük hediye budur. Zayıflıklarımız, gururumuz, bencilliklerimiz. Sevinçle kalın. Günahlardan özgür kalın. Çünkü yaşadığımız, işlediğimiz ve işleyeceğimiz bütün günahlar İsa Mesih'in haçta gerilen vücudu ve kanı aracılığıyla bağışlanmıştır. Tanrı bütün günahlarımızı, insanlığın günahlarını yargıladı. Ve yargının cevabı ne oldu biliyor musunuz? Af ve merhamet. İsa Mesih sayesinde. Çünkü boğazlanmış kuzu gibi mağarada doğan o büyüyecek ve kendisini Golgota tepesinde pederine teslim edecektir.
Sağlıkla kalın. Günahlarınızı itiraf etmekten çekinmeyin. Kiliseye sunağa gittiğiniz zaman eğer inancınızın içinde bir papaza itiraf etme geleneği yoksa kendi içinizden bildiğiniz gibi Rab'den af ve merhamet dileyin. Hepsini sayın bütün günahlarınızı. Çünkü o biliyor. Sizin ona vermediğiniz günahlarınızı sizin üzerinizden zorla alamaz. Eğer itirafınız, pişmanlığımız yoksa bizi nasıl bağışlayabilir? Bağışlanmayı arzulamazsak ve bağışlanmazsak bir gün ebedi hayata pederin önüne gittiğimizde affet bizi pederim çünkü oğlun kanını bizim için akıttı nasıl diyebiliriz? Dolayısıyla önce biz kendi bağışlanmamızı istemeli ve barışık içinde yaşamalıyız. Göklerdeki pederimiz duasında dediğimiz gibi günah, bizim de başkalarının günahlarını bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. O halde bu yıl barışık bir yıl ve günahlardan özgür kılınabileceğimiz, itiraf edeceğimiz bir yıl olsun. Sevgiyle kalın, sevinçle kalın, mutlu kalın çünkü İsa Mesih doğdu, günahlarımızın bağışlanması için kanını fidye olarak bizim için verdi.